Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda roba kısmını yapmıştım. Şimdi kol ayrımını ve bebek yeleğinin alt tarafını yapacağız tığla. altmış altı başlamıştım. dokuz sıra ördüm. onuncu sırada kol ayrımını yapacağız beraber. Ön tarafın trabzanlarını ördüm. Tam ayrım yerimize geldik. Buradan yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi diğer karşı tarafın tığ üstü alıyorum. Şuraya. Ayrım yerinden sonradan kol kısmını böyle birleştiriyoruz. Şimdi arkayı örüyoruz. Tekrar diğer kola geldim. Aynı şekilde yedi tane çekiyorum. Bir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane çekiyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Şu. Bakın kol tarafı ön taraftan şuradan trabzan örüyorum. Ön tarafını bitiriyoruz. Koltuk altına geldim. Şimdi burada trabzan yapıyoruz tekrar. Hepsine bir tane zeydi ilmek çekmiştik. Zincir çekmiştik. Bir, iki, üç, dört, burada şey yaptım. dört, beş, altı ve yedi. Koltuk altını bu şekilde yaptık. Şimdi böyle aynı şekilde geçip diğer koltuk altını da aynı şekilde yapacağız. Böyle kol kısmını ilk kolu doldurdum. İkincisini beraber yapalım. Arka taraf bitti. Şimdi yedi ilmek zincir çekmiştim. Ona geldim. bir. Şimdi bu, bu zincirlere trabzan yapacağız. Koltuk altına iki, iki, şunu alamadım. üç, dört, beş, altı, şu kenara da yapıyorum. yedi tane trabzan yaptık. Koltuk altımızı oluşturduk. Şimdi ön tarafı da örüyoruz. Ondan sonra modeli kuracağız. Koltuk altlarını birleştirdik. Arttırma yaptık.
Bir trabzan ördük. Şimdi model yapımına geçiyoruz. Şimdi buna çiti piti çok da şirin duran bir model yapacağız. Önden üç tane zincir çektim. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Şimdi modelimiz çok kolay. Tığ üstü alıyorum. Bir göz atlıyorum. Bir göze iki kere batıyorum. Tekrar tığ üstü alıyorum. Bakın bir tane atlıyorum. Bir taneye aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir tane atlıyorum. Yani modelimiz bu sırada hep böyle ilerliyor. Tığ üstü alıyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkinciye bir ve iki trabzan. Bu şekilde. İkinci sıradayım şimdi. Ön trabzanları yaptım. Tekrar iki tane iç, iç içe yaptığım trabzanların tam ortasına tekrar bir ve iki. Tekrar iki batıyorum. Tığ üstü alıyorum. Tekrar şu iki tane bir trabzan, bir tane yere iki tane trabzan yapmıştım. Onun ortasına tekrar bir, iki. Zincir çekmiyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz. Tığ üstü alıyoruz ve iki kere batıyoruz. Bu şekilde ilerliyor modelimiz. Örneğimiz çok kolay. Hiç zincir çekmiyoruz. Sadece şu iki yerin, şu iki trabzanın ortasına iki kere batıp yapıyoruz. Bakın hiç tığ üstü çekme, tığ üstü alıyoruz. Zincir çekmeden modelimiz bu şekilde ilerliyor. Çok kolay bir model. Hiçbir zorluğu yok ama duruşu çok güzel. Modelimiz. Ben elik yeri açmadım çünkü e, ben sadece şuraya iki tane düğme koyacağım. Bu küçük düğme oldukları için rahatlıkla bunlara olur. Tabii siz boydan da isterseniz düğmeli yapabilirsiniz. Yeleğimiz bu şekilde. Uzunluğunu siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben genellikle bir karış ve üç parmak yaparım. Ölçüm odur yani bebek yeleklerinde. Gayet şirin bir yelek. Merserize ipten de çok güzel durur. Çiti piti bir modelde deniyor ya. Aynen öyle. Ee, videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.